Yıllar sonra biri geliyor ve ben senin abinim diyor. Söylesene, nasıl inanayım ben sana? He? Ulan bunca senedir neredeydin he? Hadi şimdi daha da beni sinirlendirme de geldiğin gibi git hadi. İstemiyorum burada. İstemiyorum seni. Sen ve senin gibilerini istemiyorum. Ulan bunca senedir neredeydiniz ha? Hı? Ulan bir gün biriniz kapımı çalmadı benim ha? Küçük yaştan beri evi ben çekip çeviriyorum. Sonra biri gelmiş karşıma, ben senin abinim diyor. Nasıl inanayım söyle. He? Nasıl inanayım? Ne duruyorsun? Çıksana! Çık! Ulan çocukluğumdan beri girmediğim iş, çalışmadığım iş kalmadı. Her çeşit insan tanıdım. O zaman gelseydin ya bir çekip çevirirken ha? Neredeydin? Haberiniz yoktu. Umrunuzda değildim çünkü. Neredeydin ha? Söylesene. Bak işte böyle susarsın. Açıklaman yok çünkü.